Arkadaşlar merhaba, 25 Ağustos Pazartesi Fingerlakes Hipodromu'ndayız ABD. 8 koşuluk bir program var. 20'de başlıyor. Birinci altılı ganyan 3 yukarı İngilizlere, dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşu 1200 metre kum pistte. Koşu 32.600 dolarlık bir maiden koşu. Bir numaralı Merlin F kariyerinin ilk startında ikinci olan bir isim 1100 kumda Heman Harkey ile start alacak bugün. 7 numaralı Good Mission Jeremias Flores ile start alıyor. O da son 6 startın hepsinde tabelada yer bulmuş bir isim. 6 numaralı Canary Storm'da kariyerinin ilk startına çıkacak Sofia Vives'la. Son olarak 3 numaralı Other People's Money Merlin F'in ikinci olduğu koşuda, favori olduğu koşuda üçüncülüğü var. 1100 metre kum pistteki son startında. İkinci koşuda bir maiden koşu. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1100 metre kum pistte start alacak. 32.600 dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. 6 numaralı Clarividente Christopher Elliott'la üst grup koçlardan bu koşuya gelen bir isim. Daha sonra kariyerinin ilk startında 5 numaralı Mobella Dream Luis Perez'le Motown yavrusu ve 1 numaralı Diamond in the Dark Joel Cruz'la Street Boss yavrusu o da. Son olarak 4 numaralı Sarah Story Kevin Wright yavrusu Andrea Worry ile bu koşuda şans verdiğim son isim. Üçüncü koşu ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı. 8 koşuluk bir program var bugün. 3 kardeşi İngilizlere mahsus 1100 kumda start alacak. Burada da Jeremias Flores'le 5 numaralı Big Advantage koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Koşu 26.500'lük bir şartlı koşu. 5 numaralı Big Advantage iki önceki startındaki maiden koşuyu 1100 kumda 1.06.72 ile kazanıyor. Son startında da 26.500'lük bir şartlı koşu. Bugünküyle eşdeğer bir koşuda ikinciliği var. 1100 metre kum pistte bu grupta bu koşuyu kazanacağını değerlendiriyorum. Dördüncü koşu bir satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Koşu 4000'lik bir satış koşusu, 11.200 dolar toplam ikramiyesi var. 5 numaralı Production Credit Emmanuel de Diego ile start alıyor. Son startta bir üçüncülüğü var. 1100 metre kum pistte. 7 numaralı Cali's Dream son startında favori olduğu koşuda ikinciliği var. 1100 kumda 4000'lik satış koşusunda 4 numaralı Devil or Angel'da Jeremy Flores'le start alacak olan bir isim. Daha sonra 8 numaralı Fast Freeze Cars Eman Harki ile önceki startta bir ikinciliği var 1200 kumda. Bütçeniz müsaitse 6 numaralı Smoking Alone Christian Navarro ile ve 1 numaralı Almond Cider Juan Diaz'la koşuda şans verdiğim diğer isimler.
Beşinci koşu bir satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Koşu 5000'lik bir satış koşusu. 13.800 dolar toplam ikramiyesi var. 3 numaralı With No Name ile başlayacağız. Christian Navarro ile start alıyor. Önceki startında bir ikinciliği 1200 kumda, son startında 1100 kumda bir üçüncülüğü var. 7 numaralı Interchanger önceki startında bir ikinciliği var 1200 kumda. Son startında da With No Name'in arkasından üçüncü olmuş bir isim. 5 numaralı Union Navy Kevin Navarro ile start alıyor. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. 6 numaralı Deputed Ramon'da son startındaki satış koşusunu 1100 kumda 1.07.20 ile kazanmış. Bütçeniz müsaitse 10 numaralı Smile Takes Charge Andrea Vori ile eklenebilir bu ayakta. 6. koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1650 metre kum pistte bir maiden koşu. 32.600 dolarlık bir maiden koşu. 1 numaralı Kiss Me Hold Me Thrill Me Jeremias Flores'te ilk şans verdiğim isim 1400 kumdaki son startında bir ikincilik elde etmiş. 2 numaralı Wisecracker Emmanuel de Diego ile start alıyor. Son iki startta 1670 metre kum pistte ikincilikleri olan bir isim. 10 numaralı Probably Flattery Luis Perez ile start alacak. Önceki starttaki ikinciliği aynı jokeyle boyun farkıyla 1200 kumda. 8 numaralı Dominican Thunder Christopher Elliott'la start alacak. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. 5 numaralı Holy Dancer'da Joel Cruz'la son startında bir ikincilik elde etmiş. Aynı jokeyle start alıyor. 1200 kum pistteki son startında. 7 numaralı Luce Non Uro, Honest Mischief yavrusu Kevin Navarro ile sürpriz beklediğim isim ve 6 numaralı Holloway Christian Navarro ile son önereceğim isim bu ayakta. 7. koşu bir satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1700 metre kum pistte start alacak. 9-11 bin bandında bir satış koşusu. 4 numaralı 42 Ace ile başlayacağız. Son starttaki ikinciliği yarım boy farkla 1200 kumda Andrea Bori ile start alıyor bugün. 6 numaralı Majestic Frontier önceki iki startında 1600 kumda ikincilikleri olan bir isim. 5 numaralı Dates Freedom Luis Perez ile start alacak. O da iki önceki starttaki ikinciliği boyun farkıyla elde etmiş. Bu üç isim yeterli gibi gözüküyor bu ayakta. Bir de 3 numara Flash Kiss eklenebilir. Önceki startta bir ikincilik elde etmiş. 1200 kumda Joe Baez'le start alıyor bugün. Geldik son koşuya. 8. koşu bir maiden satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alıyor. O da 9-11 bin bandında bir maiden koşu, maiden satış koşusu, 17 bin dolar toplam ikramiyesi var.
Üst grup koşulardan koşuya gelen Omaha Pistol Audible yavrusu son 4 startında favori çıkmış bir isim Romero Marak'la start alıyor. Bugün 5 numaralı All of a Suddenly Christopher Elliott'la start alacak. Son önceki startında bir ikinciliği var 1300 kumda. 6 numaralı Real Live'de üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Bütçeniz müsaitse 1 numaralı Heretical Elman Harki ile eklenebilir bu ayakta. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma, kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci altının ilk ayağı 20'de başlıyor. 1 numaralı Merlin F, 7 numaralı Good Mission, 6 numaralı Canary Stone, 3 numaralı Other People's Money. İkinci koşu 6 numaralı Clarividente, 5 numaralı Nobella Dream, 1 numaralı Diamond in the Dark ve 4 numaralı Sarah Story. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 5 numaralı Big Advantage tek olur gibi gözüküyor. Dördüncü koşu 5 numaralı Production Credit, 7 numaralı Calis Dream, 4 numaralı Devil Angel, 8 numaralı Fast Freeze Cuz, 6 numaralı Smoking Alone ve 1 numaralı Almond Cider. Beşinci koşu 3 numaralı With No Name, 7 numaralı Interchanger, 5 numaralı Union Navy, 6 numaralı Deputy Tramon ve 10 numaralı Smile Takes Charge. Altıncı koşu 1 numaralı Kiss Me Hold Me Thrill Me, 2 numaralı Vice Cracker, 10 numaralı Probably Flattery, 8 numaralı Dominican Thunder, 5 numaralı Holy Dancer, 7 numaralı Luteanon Uro ve 6 numaralı Holloway. 7. koşu 4 numaralı 42 Ace, 6 numaralı Majestic Frontier, 5 numaralı Dates Freedom ve 3 numaralı Flash Kiss. Son koşuda da 4 numaralı Omaha Pistol, 5 numaralı All of a Suddenly, 6 numaralı Real Live ve 1 numaralı Heretical koşuda şans verdiği isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak destek verebilirler. Hepinize mutlu bir hafta başlangıcı ve bol şans diliyorum.